Alt yazılı video dil seçimi yapıp izleyebilirsiniz. Herkese merhabalar. Sizler tarafından olumlu sonuçlar elde edilen diyetsiz, sporsuz zayıflama çayı tarifini hem aramıza yeni katılan arkadaşlarım için ve hem de tüm takipçilerime bilgi hatırlatması amacıyla yeniden paylaşmak istedim arkadaşlar. 5 günde dümdüz bir göbek, alt karın yağları, sarkan göbek yağları, basen, yan yağlar, iç bacak yağlarını eritiyor ve sindirim sisteminin düzenli çalışmasına da büyük bir katkısı bulunuyor arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Ayrıca Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Yarım çay kaşığı kadar, benim kullandığım burada tatlı kaşığı ama yarım çay kaşığı ölçüsünde zencefil, bir çay kaşığı ölçüsünde zerdeçal ve yine yarım çay kaşığı ölçüsünde karabiber. Öncelikle toz olan baharatları güzel bir karıştırıyoruz. Obezliği önleyen, aynı zamanda yağ yakımını hızlandıran mükemmel bir içecek tarifi oluyor arkadaşlar. Bunu kullandığımızda gün içerisinde vücut yağlarını parçalayıcı etkide olup dümdüz bir göbek isteyenler için müthiş etkili bir kür, denenmiş ve kanıtlanmış bir kür arkadaşlar. Ve son olarak bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağını da ekledikten sonra şunları güzel bir karıştırıyoruz ve diğer taraftan 250 milim su kaynattım cezvemde. Bardağıma bunu döküyorum. Hazırlamış olduğum bu karışımı da ilave edip şöyle 1-2 dakika kadar karıştırın ve 5 dakika demlendirin. Tek yapmanız gereken bu. Peki nasıl kullanılıyor? Sabah kahvaltısından 1-1,5 saat kadar öncesi içiyoruz ve gün içerisinde 2-2,5 litre kadar su içmeye özen gösterelim. Ve burası çok önemli arkadaşlar. Bu kür ayda sadece 5 kere yapılıyor. 5 gün üst üste zerdeçal kürüne devam edelim. Tam bir ay verip, bir ay ara verip ihtiyaç halinde bunu tekrarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Videoda belirttiğim şekilde uygulanırsa bu tariften olumlu sonuçlar elde edersiniz. Her tarifimde belirttiğim gibi malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti olanlar lütfen kullanmasınlar. Hamileler, bebeğini emziren anneler, herhangi bir kronik rahatsızlıkları bulunanlar kullanamazlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Bay bay, hoşça kalın.